Çamaşır yıkamak, günlük yaşamın vazgeçilmez bir parçasıdır ve doğru deterjanın seçimi bu sürecin başarılı olmasında önemli bir faktördür. Pek çok kişi, çamaşır yıkarken pudra ve sıvı deterjan arasında bir seçim yapmak zorunda kalır ve hangi seçeneğin daha iyi olduğu konusunda emin olamaz. Bu makalede, çamaşır makinesi ve el yıkaması için hangi deterjanın daha iyi olduğunu ve bununla ilgili kullanıcı yorumlarını inceleyeceğiz. Pudra deterjanlar, genellikle çamaşırları yıkamanın en yaygın yöntemlerindendir. Pudra deterjanlar çamaşırlarda etkili bir temizlik sağlar ve genellikle ekonomik bir seçenek olarak görülür. Pudra deterjanların çamaşır makinesinde kullanıldığında etkili olmasını sağlamak için genellikle bir ön yıkama yapılması önerilir. Ancak, bazı kullanıcılar pudra deterjanların çamaşır makinesinde çözülmekte zorlandığını ve bu nedenle çamaşırlarda beyaz lekeler bıraktığını bildirmiştir. Diğer bir seçenek ise sıvı deterjanlardır. Sıvı deterjanlar, çamaşırları temizlemek ve taze bir koku bırakmak için yaygın olarak tercih edilen bir seçenektir. Sıvı deterjanlar suyla daha kolay karışır ve çamaşırların üzerine eşit bir şekilde dağıtılır. Bununla birlikte, sıvı deterjanların maliyeti genellikle pudra deterjanlardan daha yüksektir ve bazı kullanıcılar, sıvı deterjanları çamaşırlarını iyice temizleyemediğini düşünmektedir. Çamaşır yıkama konusunda kullanıcı yorumları da seçim yapma konusunda yardımcı olabilir. Birçok kişi, pudra deterjanların çamaşırlarda beyaz lekeler bıraktığını ve sıvı deterjanların ise daha iyi bir temizlik sağladığını bildirmiştir. Yine de, bazı kullanıcılar ise sıvı deterjanların çamaşırlarında kalıntı bıraktığını ve pudra deterjanların daha iyi bir seçenek olduğunu düşünmektedir. Sonuç olarak, çamaşır makinenizin ve kişisel tercihlerinizin hangi deterjanı seçmeniz konusunda etkili olabileceğini unutmamanız önemlidir. Çamaşır makinesi ve el yıkaması için deterjan seçimi. Deterjan, hem çamaşır makinelerinde hem de el yıkamasında kullanılan temizlik ürünüdür. Ancak, çamaşırlarınızı yıkarken hangi deterjanı tercih etmeniz gerektiği konusunda bazı faktörleri göz önünde bulundurmanız önemlidir. Pudra deterjan, sıvı deterjan. Pudra deterjanlar, çamaşır makinelerinde daha yaygın olarak kullanılan bir seçenektir. Bu deterjan türü, çamaşırlarınızı temizlemek için güçlü bir şekilde etkilidir ve genellikle daha ucuz bir fiyata sahiptir. Ayrıca, çamaşırlarınızda renk solması riskini azaltan özel bileşenlere sahip olabilirler. Bununla birlikte, pudra deterjanlar bazen çamaşırların üzerinde kalıntı bırakabilir ve çözünme konusunda daha zor olabilir. Sıvı deterjanlar, özellikle hassas kumaşlar için daha uygun bir seçenek olabilir. Sıvı formülasyonu, kolayca çözülerek çamaşırlarınızda daha homojen bir temizlik sağlar. Ayrıca, çamaşırlarınızı yumuşatıcı etkisiyle de koruyabilir. Ancak, sıvı deterjanlar genellikle pudra deterjanlardan daha pahalı olabilir. Her iki deterjan türü de çamaşır makinelerinde kullanılabilirken, el yıkaması için genellikle sıvı deterjanlar tercih edilir. El yıkamasında, çamaşırları daha nazik bir şekilde temizlemek istediğiniz için sıvı deterjanlar daha uygun olabilir. Hangi deterjanı tercih etmeniz gerektiği konusunda kullanıcı yorumlarının da size yol gösterebileceğini unutmayın. Farklı markaların ve türlerin incelemelerini okumak ve kullanıcı deneyimlerini dikkate almak, doğru deterjanı seçmenize yardımcı olacaktır. Sonuç olarak, çamaşır makineleri ve el yıkaması için deterjan seçimi kişisel tercihlerinize ve ihtiyaçlarınıza bağlı olarak değişebilir. İhtiyaçlarınızı göz önünde bulundurarak ve kullanıcı yorumlarını dikkate alarak en uygun deterjanı seçmeniz önemlidir. Not: bu makalede verilen bilgiler genel tavsiyem niteliği taşımaktadır. Her durumda, üreticinin talimatlarına ve çamaşır etiketlerinde yer alan talimatlara uymanız önemlidir. Pudra mı, sıvı deterjan mı tercih etmek daha iyi? Pudra mı, sıvı deterjan mı tercih etmek daha iyi sorusu, çamaşır yıkama işlemi için seçim yaparken sıkça karşılaşılan bir sorudur. Her iki tür deterjanın da artıları ve eksileri vardır. Bu nedenle seçim yapmadan önce bazı faktörleri ve tercihlerinizi göz önünde bulundurmanız önemlidir. Pudra deterjan, çoğu insanın tercih ettiği geleneksel seçenektir. Genellikle daha ucuzdur ve uzun süre dayanır. Ayrıca, beyazlatma özelliği sayesinde daha beyaz ve parlak çamaşırlar elde etmek mümkündür. Ancak, pudra deterjanı kullanırken bazı dezavantajlar da vardır. Özellikle biraz daha fazla çaba gerektirir. Çünkü çamaşırlarınızı tamamen durulamak için ekstra çaba harcamanız gerekebilir. Ayrıca, bazı çamaşırlarda beyaz izler bırakabilir. Diğer yandan, sıvı deterjanlar daha pratiktir ve çamaşırlarınızı hızlı bir şekilde yıkamanıza yardımcı olur. Sıvı formülasyonu sayesinde daha kolay erir ve çamaşırlar üzerinde daha etkili olabilir. Ayrıca, sıvı deterjanlar, renkli çamaşırlarınızın renklerini korumak için daha uygundur ve çamaşırlarda beyaz izler bırakma olasılığı daha düşüktür. Ancak, sıvı deterjanlar genellikle pudra deterjanlardan daha pahalıdır ve daha hızlı tükenir. Bu nedenle, çamaşır makinesi veya el yıkaması için hangi deterjanı tercih edeceğinizi düşünürken, çamaşırlarınızın türü, cildinizin hassasiyeti, bütçeniz ve kişisel tercihleriniz gibi faktörleri göz önünde bulundurmanız önemlidir. Eğer beyaz ve parlak çamaşırlara önem veriyorsanız pudra deterjanı tercih edebilirsiniz. Renkli ve hassas çamaşırlarınızı ise sıvı deterjanlarla yıkamanız daha uygun olabilir. Unutmayın, herkesin ihtiyaçları farklıdır. Bu nedenle kendi tercihlerinize göre en iyisini seçmek önemlidir. Deneyerek ve çeşitli markaları karşılaştırarak, sizin için en iyi sonucu verecek deterjanı bulabilirsiniz. Çamaşır makinesinde sıvı deterjan mı kullanmak daha iyi? Çamaşır makinesi kullanırken en önemli kararlardan biri deterjan seçimidir. Birçok insan sıvı deterjanın daha etkili olduğunu düşünse de bazıları hala normal kurutulmuş pudra deterjanı tercih etmektedir. Peki, çamaşır makinesinde hangisi daha iyi? Sıvı deterjan mı, yoksa normal kurutulmuş pudra deterjanı mı? Çamaşır makinesinde sıvı deterjan kullanmanın birkaç avantajı vardır. Öncelikle, sıvı deterjan çamaşırlarınızın daha iyi temizlenmesini sağlar ve lekeleri daha etkili bir şekilde çıkarır. Ayrıca, sıvı deterjanın çamaşırlarınızda kalıntı bırakma olasılığı daha düşüktür ve çamaşırlarınız daha yumuşak olur. Bunun yanında, sıvı deterjanlar genellikle daha iyi bir koku bırakır ve çamaşırlarınızı daha iyi ferahlık hissi verir. Diğer yandan, normal kurutulmuş pudra deterjanı da bazı avantajlara sahiptir. Özellikle, pudra deterjanlar genellikle daha ucuzdur ve daha uzun bir süre kullanılabilir. Aynı zamanda, pudra deterjanlar beyaz çamaşırlarda daha etkili olabilir ve lekelerin daha iyi çıkarılmasına yardımcı olabilir. Bazı kullanıcılar ayrıca, pudra deterjanların daha iyi kirli çamaşırlardaki lekeleri yok ettiğini düşünmektedir. Hangi deterjan türünü tercih etmeniz gerektiğine karar vermek tamamen size bağlıdır. Ancak, çoğu insan sıvı deterjanları çamaşır makinesinde kullanmayı tercih etmektedir. Bu, daha etkili temizlik sağladığı ve daha iyi koku bıraktığı için olabilir. Yine de, normal kurutulmuş pudra deterjanını tercih edenler için bazı avantajların olduğunu unutmamak önemlidir. Sonuç olarak, sıvı deterjanların çoğu insan için daha iyi bir seçenek olduğunu söyleyebiliriz. Ancak, kendi tercihiniz ve çamaşırlarınızın ihtiyaçları dikkate alarak, hangi deterjanı kullanmanız gerektiğine karar vermelisiniz. Unutmayın, herkesin çamaşır makinesine ve el yıkamasına farklı ihtiyaçları olabilir. Bu yüzden deneme yanılma yöntemini kullanabilirsiniz. El yıkaması için pudra deterjan mı kullanmalıyım? El yıkaması, hijyenik bir yaşam için oldukça önemlidir. Elde yıkama yaparken kullanılan deterjanın da etkili olması ve elleri temizlemek için uygun olması büyük bir önem taşır. Peki, el yıkaması için pudra deterjan mı kullanmalıyız? İşte cevabı: pudra deterjanlar, çamaşırları temizlemek için özel olarak formüle edilmiştir ve genellikle çamaşır makinelerinde kullanılmak üzere tasarlanmıştır. El yıkaması için ise sıvı deterjanlar daha uygundur. Sıvı deterjanlar, el yıkaması için daha hassas ve nazik bir temizlik sağlar. Elleri temizlerken cildi kurutmaz veya tahriş etmez. Ayrıca sıvı deterjanlar, köpürme özelliği sayesinde el yıkanması sırasında daha kolay bir şekilde durulanır. Pudra deterjanların ise el yıkaması için bazı dezavantajları vardır. Örneğin, pudra deterjanlar, sert suyla kullanıldığında kolayca çözünmez ve beyaz tortular bırakabilir. Ayrıca pudra deterjanlar, el yıkaması sırasında daha fazla durulamayı gerektirebilir ve cildi kurutabilir. Sonuç olarak, el yıkaması için sıvı deterjanları tercih etmek daha iyidir. Sıvı deterjanlar, elde yıkama yaparken daha nazik ve etkili bir temizlik sağlar. İyi bir sıvı deterjan kullanarak ellerinizi temiz tutabilir ve hijyenik bir yaşam sürdürebilirsiniz. Sıvı deterjanın normal kurutulmuş olanından farkı nedir? Birçok insan, çamaşırlarını yıkarken hangi deterjanın daha iyi olduğunu merak etmektedir. Pudra mı yoksa sıvı deterjan mı tercih etmelidir? Bu sorunun cevabı, kişisel tercihlere ve çamaşır yıkama yöntemine bağlı olarak değişebilir. Sıvı deterjan, özellikle hızlı ve pratik bir çamaşır yıkama işlemi isteyen kişiler için ideal bir seçenektir. Sıvı deterjan, çamaşırların hızlı bir şekilde emilmesini sağlayarak daha hızlı bir yıkama süreci sunar. Ayrıca, sıvı deterjanlar genellikle meyve ve çiçek kokuları gibi çeşitli aromalara sahip olabilir, böylece çamaşırlarınıza hoş bir koku kazandırabilirsiniz. Öte yandan, normal kurutulmuş deterjanlar daha ekonomik bir seçenektir. Bu tür deterjanlar tipik olarak daha uzun süre dayanabilir ve daha az miktarda kullanılması gerekebilir. Ayrıca, normal kurutulmuş deterjanlar genellikle beyazlatma özellikleri içerir ve beyaz çamaşırların daha parlak görünmesine yardımcı olabilir. Peki hangisi daha iyi? Bu tamamen sizin tercihinize bağlıdır. Eğer pratiklik ve hız önemliyse, sıvı deterjanlar iyi bir seçenek olabilir. Aromalı ve hoş kokulu çamaşırlara sahip olmak istiyorsanız, sıvı deterjanlar tercih edebilirsiniz. Ancak daha ekonomik bir seçenek arıyorsanız ve beyaz çamaşırlarınızın daha parlak görünmesini istiyorsanız, normal kurutulmuş deterjanları tercih etmek daha mantıklı olabilir. Sonuç olarak, sıvı deterjanlar ve normal kurutulmuş deterjanlar arasında farklılıklar vardır ve her birinin kendine özgü avantajları bulunmaktadır. Yıkama ihtiyaçlarına ve tercihlere göre uygun olanı seçmek en iyisidir. Pudra ve sıvı deterjan ile ilgili kullanıcı yorumları. Çamaşır deterjanı seçimi ev işlerinin önemli bir parçasıdır ve herkesin farklı tercihleri vardır. Pudra ve sıvı deterjanlar arasında tartışmalar sürerken, kullanıcıların yorumları bu konuda değerli bir rehber olabilir. Bazı kullanıcılar pudra deterjanın daha etkili olduğunu düşünürken, diğerleri sıvı deterjanın daha iyi temizlediğini iddia eder. Bazıları ise her iki deterjan türünü de denemiş ve kendileri için en iyi seçeneği bulmuştur. Bazı kullanıcılar pudra deterjanın daha ekonomik olduğunu savunurken, sıvı deterjanın daha kolay kullanıldığını düşünenler de vardır. Bazıları sıvı deterjanın çamaşırları daha iyi yumuşattığını ve hoş bir koku bıraktığını belirtirken, pudra deterjanın ise daha iyi leke çıkardığını düşünenler de mevcuttur. Bazı kullanıcılar pudra deterjanın çamaşırlara daha fazla zarar verdiğini düşünerek sıvı deterjanı tercih ederken, diğerleri ise pudra deterjanın daha kolay çözüldüğünü ve çamaşırları daha iyi temizlediğini savunur. Sonuç olarak, pudra ve sıvı deterjan arasında bir seçim yapmak kişisel tercihlere bağlıdır. Hem pudra hem de sıvı deterjanlar çamaşırları temizleyebilir. Ancak her birinin farklı avantajları ve dezavantajları vardır. En iyi seçeneği bulmak için farklı markaları ve türleri deneyerek kendi deneyimlerinizden yola çıkmalısınız. Özetle, Pudra deterjan ekonomik olabilir. Sıvı deterjan ise daha kolay kullanılabilir. Sıvı deterjan çamaşırları daha yumuşak ve hoş kokulu yapabilir. Pudra deterjan ise daha iyi leke çıkartabilir. Pudra deterjan çamaşırlara daha fazla zarar verebilir. Sıvı deterjan ise daha kolay çözülebilir. En iyi seçim deneme yanılma yoluyla bulunabilir. Kendi deneyimlerinizden yola çıkmanız önemlidir. Bu kullanıcı yorumları göz önüne alındığında, hangi deterjan türünün sizin için daha iyi olduğunu belirlemek daha kolay olacaktır. Unutmayın, herkesin tercihleri farklı olabilir. Bu yüzden kendi deneyimlerinizi yapmanız önemlidir. Hangi deterjan türünü tercih etmeliyim? Öneriler ve ipuçları. Deterjan seçimi, çamaşır makinesi veya el yıkaması için önemli bir karardır. Hangi tür deterjanı tercih etmeniz gerektiği konusunda size bazı önerilerde bulunabiliriz. Birinci çamaşır makinesi için, çamaşır makineleri genellikle sıvı deterjanlarla daha iyi çalışır. Sıvı deterjanlar, daha iyi çözünme ve dağılma yeteneklerine sahiptir. Ayrıca, çamaşırlarınızın daha iyi temizlenmesini sağlarlar. Bununla birlikte, sıvı deterjanların konsantre formülasyonları, makinenizin yıpranmasına ve kirli rezidülerin birikmesine neden olabilir. Bu nedenle, sıvı deterjan kullanırken dikkatli olmanız önemlidir. İkinci el yıkaması için, el yıkaması için pudra deterjanlar tercih edilebilir. Pudra deterjanlar, daha iyi leke çıkarma özelliklerine sahip olabilir ve el yıkamasında daha iyi sonuçlar verebilir. Pudra deterjan kullanırken, suyu iyice durulamaya ve gerektiği gibi çalkalamaya dikkat etmek önemlidir. Ayrıca, hassas ciltler için özel olarak formüle edilmiş bir pudra deterjan seçmek de önemlidir. Üçüncü çevre dostu seçenekler, çevre dostu deterjanlar tercih etmek, hem çamaşır makinesi hem de el yıkaması için iyi bir seçenektir. Bu tür deterjanlar genellikle biyolojik olarak parçalanabilir ve doğa dostu bileşenler içerir. Böylelikle, çevreye zarar vermeden temizlik yapıp çamaşırlarınızı tazeleyebilirsiniz. Dördüncü kullanıcı yorumlarını inceleme. Diğer kullanıcıların deneyimlerini, pudra ve sıvı deterjanlar hakkında yorumları inceleyerek değerlendirin. Gerçek kullanıcıların geri bildirimleri, hangi deterjanın daha iyi performans gösterdiği konusunda size fikir verebilir. Ancak, farklı markaların ve tiplerin farklı sonuçlar verebileceğini unutmayın. İşte deterjan seçimi konusunda dikkate almanız gereken bazı ipuçları. Kendi ihtiyaçlarınıza ve tercihlerinize uygun olanı seçerseniz, çamaşırlarınızın daha iyi temizlendiğini ve tazeliğini koruduğunu görebilirsiniz. Hangi deterjan çamaşır makinesi için daha iyidir? Toz mu, sıvı mı? Çamaşır makinesi için genellikle sıvı deterjanlar daha iyidir. Sıvı deterjanlar çabuk çözündüğü için çamaşırların daha iyi temizlenmesini sağlar. Ayrıca, sıvı deterjanlar genellikle daha az tortu bırakır ve çamaşırların daha iyi durulamasına yardımcı olur. El yıkaması için hangi deterjan daha iyidir? Toz mu, sıvı mı? El yıkaması için genellikle sıvı deterjanlar daha iyidir. Sıvı deterjanlar, elde kolayca köpürdüğü için temizlik sürecini kolaylaştırır. Ayrıca, sıvı deterjanlar el derisini daha az tahriş eder ve cildin nem dengesini korur. Sıvı deterjanlar daha pahalı mıdır? Evet, genellikle sıvı deterjanlar normal kurutulmuş deterjanlardan daha pahalıdır. Sıvı deterjanların üretimi ve ambalajı daha maliyetli olduğu için fiyatları da daha yüksektir. Ancak, sıvı deterjanların daha etkili olduğu ve daha az miktarının kullanılması gerektiği göz önünde bulundurulursa, uzun vadede maliyeti dengeleyebilirsiniz. Normal kurutulmuş deterjanlarla hala aynı etkiyi elde edebilir miyim? Evet, normal kurutulmuş deterjanlarla da aynı etkiyi elde edebilirsiniz. Kurutulmuş deterjanlar genellikle daha güçlü temizleme özelliklerine sahiptir ve bazı durumlarda sıvı deterjanlardan daha etkili olabilir. Bu, özellikle çok kirli veya lekeli çamaşırlar için geçerli olabilir. Ancak, el yıkaması için normal kurutulmuş deterjan kullanırken dikkatli olmanız ve iyice durulamaya özen göstermeniz önemlidir. Sıvı deterjan mı, toz deterjan mı daha çevre dostudur? Sıvı deterjan ve toz deterjan arasında çevresel etkiler açısından bir fark belirlemek zor olabilir. Her ikisinin üretimi ve ambalajlanması çevreye zarar verebilir. Ancak, bazı sıvı deterjanlar biyolojik olarak parçalanabilir ve daha az kimyasal içerebilir. Bu nedenle, çevreye duyarlılığınızı göz önünde bulundurarak, sıvı deterjanlar tercih edebilirsiniz. Pudra mı kullanmalıyım, yoksa sıvı deterjan mı? Hem pudra hem de sıvı deterjan, çamaşırı temizlemek için etkilidir. Pudra deterjan, genellikle daha ekonomik bir seçenek olabilir. Çünkü daha uzun süre dayanan büyük bir paket satın alabilirsiniz. Sıvı deterjan ise daha kullanışlı olabilir. Çünkü doğrudan lekelere uygulanabilir ve daha çabuk çözülür. Hangisini kullanacağınız size kalmıştır. Kişisel tercihlerinize ve çamaşır makinenizdeki özel gereksinimlere bağlı olarak karar verebilirsiniz. Çamaşır makinesinde pudra yerine sıvı deterjan kullanabilir miyim? Evet, çamaşır makinesinde sıvı deterjan kullanabilirsiniz. Çoğu çamaşır makinesi, hem pudra deterjan hem de sıvı deterjan kullanımına uygundur. Sıvı deterjan, özellikle hassas kumaşlar için daha uygun olabilir, çünkü daha hızlı çözülür ve daha az kalıntı bırakabilir. Ancak, çamaşır makinenize hangi deterjanın uygun olduğunu kontrol etmek için üreticinin talimatlarını okumanız her zaman iyi bir fikirdir.